Arkadaşlar bundan önce ödev yapmadınız, dersleri dinlemediniz, yazılılardan, sözlülerden kötü not aldınız. Yok sü, yok ne yapayım, bana gibi saçma sapan kelimelerle, akımlarla beni sinir ettiniz. Ama artık size sinirlenmeyeceğim. Ayrıca şiddetle uygulayıp kötü davranmayacağım.
Hocam en sonunda bizi çok sevdiğinizi anladınız değil mi?
Ah evladım, ben de öyle olmasını çok isterdim ama size iyi davranmak zorunda olmamın sebebi o değil.
Nedir peki hocam?
Şu anda öğretmen masasında oturan müfettiş hanım yüzünden. Çünkü beni Milli Eğitim Bakanlığı'ndan şikayet etmişsiniz. Bir kere daha size kötü davranırsam veya şiddet uygularsam öğretmenlikten atacaklar beni.
Anında atarız. Evet hocam, anında atacaklar. Babama da söylediler. Hatta babam müfettiş hanımla konuşmuştu.
Sen mi şikayet ettirdin beni oğlum? Sen mi ispiyonladın? Seni hiç unutmayacağım oğlum, tamam mı? İki gözüm hep üstünde olacak senin, tamam mı oğlum? Müfettiş hanım, bizim sınıfta yaşanan olaylar her sınıfta olabilecek şeyler. Arada böyle ufak gerginlikler olur. Ama şunu bilin, benim parolam sevgidir. Ders anlatırken çocukların derse odaklanması için coşkulu bir anlatım tarzım vardır, doğru. Yalnız kesinlikle şiddet amaçlı kimseye bir davranışım olmadı.
Hocam ben bir kere ödevimi yapmadığımda bana sıra fırlatmıştınız ya.
Ee, ama şey yumuşak attım ya, yumuşak atmıştım. O düşerken biraz kendi ağırlığıyla hız kazandı.
Hmm, demek öğrenciye sıra fırlatmak.
Bilal'cim unutma ki ben sana neden ödevini yapmadın dediğimde sen de seni hiç alakadar etmez diye cevap vermiştin.
Unutur muyum hocam? O lafı koyduktan sonraki surat ifadeniz hala gözümün önünde.
Demek unutmadın. Bu yaptığımı da unutma evladım, tamam mı? Çünkü ben unutmayacağım Bilal'cim. Unutmayacağım Bilal.
Hocam veli toplantısında da bu çocuğun gerizekalılık geni sizden geliyor demek ki deyip bir öğrenci velisini dövmüştünüz.
Ahmetciğim her şey her yerde konuşulmaz. Orada ağır tahrik vardı bana, o yüzden bir sinirlenmiştim biraz.
Hocam biraz mı sinirlendiniz? Öğrencinin velisinin kafasını kalorifer peteğinin arasından itfaiye gelip çıkartmıştı.
Ya oğlum sizin derdiniz ne lan? Beni bitirmek mi istiyorsunuz ya? <laughs> Allah Allah.
Hocam öğrencilerden hakkınızda hiç iyi şeyler duymuyorum. Hocam bir kere de yazılı sonuçlarımızı okurken yazılı kağıtlarını yemiştiniz. Yok artık hocam, yazılı kağıtlarını yemek nedir?
Müfettiş hanım, orada sinirlendiğimden dolayı değil de biraz kan şekerim düşmüştü. Vücudumun life ihtiyacı vardı. Lif ihtiyacımı gidermek amaçlı biraz yazılı kağıtlarını kemirdim yani. Ayrıca Hasan'cım şunu hatırlatmakta da fayda görüyorum. O yazılıdan yirmi dokuz almıştın. Hocam iki puan daha verin otuz bir puan olsun diye çok ısrar etmiştin. Çocuklar o günler geride kaldı. Tedavime oldum geldim ve düzeldim. Artık sinirlendiğimde ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Tüm sinirlerim alınmış gibiyim. Çok sakinim. Kendimi marshmallow gibi hissediyorum. Yumuşacık. Hadi artık dersimize başlayalım. Kitaplarımızın otuz birinci sayfasını açın bakalım.
Hocam ben yalnız kitabımı evde unutmuşum.
Aa, evde mi unutmuşsun? Dakika bir gol bir yine başladık.
Hocam ne oluyor, sinirleniyor musunuz yoksa?
Hayır müfettiş hanım, sinirlenmiyorum. Olur mu öyle şey? <laughs> Gayet sakinim. Evet çocuklar, dersimize başlayalım artık. Bilal oğlum ne yapıyorsun sen?
Hocam babam mesaj atmış da ona cevap yazıyordum.
Tabii oğlum, yaz yaz, cevap yazmak önemli. Hatta şey yaz, baba gelin çay kahve içelim yaz. Çünkü burası okulda ders işlenen bir sınıf değil, çay bahçesi.
Hocam ne oldu, sinirleniyor musunuz yoksa?
Yok müfettiş hanım, neden sinirleneyim? Bunda sinirlenilecek ne var? Bir öğrencinin çıkartıp derste telefonuyla oynaması çok normal yani. Hasan oğlum sen tahtaya gel bakalım, sana birkaç soru sorayım. Evet Hasan, söyle bakalım. Türkiye'deki akarsuların ortak özellikleri nelerdir?
Hocam ortak özellikleri akarlar. Hepsi akarsudur. Hepsinde su vardır. Tepeden aşağı doğru akarlar.
Yok oğlum bu değil, cevap bu değil. Bir dakika, ben senin bir şöyle bir sallayayım da kafan yerine gelsin, beynin yerine otursun bir dakika.
Aa, hocam ne yapıyorsunuz? Hocam ne yapıyorsunuz ya? Hocam ne yapıyorsunuz? Şiddet uyguluyorsunuz ama. Evet hocam, şiddet uyguluyorsunuz bana.
Hayır evladım, uygulamıyorum. Bak böyle yapsaydım şiddet uygulamış olacaktım.
Ah. Hocam vurdunuz işte bana.
Hayır evladım, işte bak böyle yapsam diyorum.
Ah.
Şiddet uygulamış olurum ama öyle yapmadım ki.
Hocam vuruyorsunuz bana, tokat atıyorsunuz işte.
Oğlum ben onu kızdığım için değil, uygulama olarak göstermek için vuruyorum.
Doktor bey merhaba, bu çıktığınız odada yatan benim tanıdığım. Durumu nasıl acaba?
Siz ne soruyorsunuz acaba? Ben akrabalarına gerekli bilgiyi verdim.
Kendisi benim öğretmenim olur. Durumunu çok merak ediyorum doktor bey.
Hmm, demek öğrencisisin. Hayatının büyük bir kısmını okulda geçiriyor. Sağlığına kavuşabilmesi için siz de büyük bir rol oynuyorsunuz. O yüzden seni de bu konuda bilgilendireyim. Necati Bey kalp krizi geçirdi ve de bu kalp krizini şükürler olsun ki atlattı. Yalnız ikinci defa yine böyle bir problemle karşılaşırsa çok kötü sonuçlar doğabilir. Necati Bey'in ailesiyle konuştum. Necati Bey'in sağlığına kavuşabilmesi için verdiğim tavsiyeleri harfiyen uygulayacaklarını söylediler.
Biz okulda neler yapmalıyız doktor bey peki?
Necati Bey'in bir daha kalp krizi geçirmesini istemiyorsanız onu sinirlendirmemelisiniz ve de üzmemelisiniz. Necati Bey'in üzülmemesi ve sinirlenmemesi için onun verdiği ödevleri eksiksiz yapmalısınız. Ayrıca dersleri çok dikkatle dinlemeli, yazılılardan yüksek not almalısınız. Böylelikle Necati Bey de emeklerinin karşılığının boşa gitmediğini görür ve de üzülmez. Ayrıca sınıf olarak derslerde taşkınlık yapmamalı, onu sinirlendirmemelisiniz. Ailesi ve siz öğrencileri dediklerimi harfiyen uygularsanız Necati Bey sağlığına kavuşabilir. Fakat dediklerimi yapmazsanız Necati Bey'in kalbi ikinci bir kalp krizine dayanmaz.
Hmm, peki doktor bey, sağ olun beni bilgilendirdiğiniz için.
Hasan hoş geldin.
Hocam hoş buldum. Yazsanız ya, niye oturuyorsunuz hocam?
Ya sabahtan beri yatıyorum zaten, sırtım ağrıdı, biraz oturayım dedim.
Peki hocam, çok iyi gördüm yalnız sizi hocam, geçmiş olsun.
Sağ ol Hasan'cığım, teşekkür ederim. Doktorla dışarıda ne konuşuyordun sen? Sesleriniz geliyordu.
Sizin durumunuzu çok merak ettim hocam, onu sordum doktor beye.
Ee, ne dedi doktor sana?
Ölecekmişsiniz hocam.
Söyle lan bu okulun dayısı kim?
Sensin abi.
Aferin güzel adam olun. Söyle lan bu okulun dayısı kim?
Kim olacak? Tabii ki sensin abi.
Aferin lan adam olun. Adam olun yoksa alırım aklınızı ha. Hizaya getiririm hepinize. Söyle lan bu okulun dayısı kim? Oğlum dilini mi yuttun lan? Bu okulun dayısı kim diye soruyorum sana. Ya oğlum bak delirtme beni. Son kez soruyorum. Cevap vermezsen çok kötü şeyler olacak. Aa. Ya neden vuruyorsun ya? Aa. Ya kardeşim bilmiyorsan bilmiyorum de niye dövüyorsun ki sen beni şimdi? Arkadaşlar aranızda müziğe eğilim olan var mı?
Müdür bey ben varım. Çok güzel şarkı söylerim. Herkes sesimi çok beğenir.
Başka kimse var mı?
İşte aradığım fırsat. Sonunda şans yüzüme güldü. Müdür bey benim de müziğe eğilimim var. Çok güzel melodike çalarım ben.
Tamam o zaman. Siz şimdi doğruca aşağıya inin. Milli Eğitim Bakanlığı okulumuza piyano yollamış. O piyanoyu üçüncü kata taşımaya yardım edin.
Hasan oğlum sen sabahtan beri evin içinde gezinip duruyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Niye ders çalışmıyorsun? Ya baba TikTok videosu çekeceğim, onun için gezip duruyorum ya. Boş alan arıyorum. Oğlum bu evdeki en boş alan senin kafanın içi lan. Ne yapacağım boş alanı? Ne işler çevireceksin gene? Ya baba TikTok videosu çekeceğim dedim ya. Yeni bir akım var. Ceza'nın şarkısıyla böyle mabıdı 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 diyor. Onunla takla atıyorsun. Takla atarken de kıyafet değiştiriyorsun. Onu çekeceğim. Oğlum bak bırak TikTok videosunu falan, git ders çalış, canımı sıkma benim. Baba ders mers çalışmayacağım, ben TikTok videosu çekeceğim ya. O zaman al oğlum, ben sana akımın kralını göstereyim. Hepiniz ikincisini düzenlediğimiz atışma yarışmamıza hoş geldiniz. Bugünkü yarışmacılarımız Kem Gözlü Cevdet ve de Cimri Ahmet. Vakit kaybetmeden hemen yarışmamıza geçelim. Kim başlasın önce?
Ben başlayayım istersen.
Olur, bana uyar.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi, her öğrencinin bir kopya çekişi vardır.
Denize düşen yılana, sınava giren kopyaya sarılır.
Üzüm üzüme baka baka öğrenci sınıfta çaka çaka kararır.
İyi dost sınavda belli olur.
Bugün hasta olmam lazım, yarın sınav var.
Öğrenci yapamadığı sınava zor der.
En güzel hoca düşük not vermeyen hocadır.
Biraz şen, biraz deliyim. Hoş görün, ben liseliyim.
Görmemişin yıldızlı pekisi olmuş, çekip yıldızını kopartmış.
Yazılıdan kaçan sözlüğe yakalanır.
Ee, aklıma bir şey gelmiyor ya. Ee,
Çalışkanın pek iyisi tembelin çenesini yorar.
Ya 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 ben söz ya oğlum ya ben ve sıra ben ya benim.
Bana kopya verenin kırk yıl kölesi olurum. Parmağını notuna göre kaldır. Benim aşkın için verdiğim savaş tarih derslerindeki savaşla kıyaslanamaz aşkım. Şimdi de sizin alkışlarınız birinciyi belirleyecek. En güzel sözler Cimri Ahmet'e aitti diyenler, Kem gözlü Cevdet diyenler ve kazanan Kem gözlü Cevdet. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, teşekkürler, sağ olun.